Merhabalar, ismim Hakan Kılıç. Binalyze firmasında ön satış mühendisi olarak görev almaktayım. Ee, Binalyze firmasında biz otomatize olay müdahale ürünü ve çözümleri sağlıyoruz. Bunun için çatı ürünümüz olan AIR ürünümüz mevcut. AIR ürünümüz kurumlarda şüpheli bir olay olduğunda bu bir personel tarafından tespit edilebilir ya da bir siber güvenlik ürünü tarafından tespit edilebilir. Otomatize olarak on dakikanın altında incelemek isteyeceğiniz yüz elliden fazla delili toplayıp parse edip bir rapor halinde sizlere sunan bir çözümümüz. E, bu çözümümüzün iyi yanı günler süren bir olay müdahale, bir forenzik, bir S O C sürecini dakikalara indirmesi ve buradaki şüpheli delilleri sizlere işaretleyip göstermesi sayesinde de, e, kurumdaki uzmanlık ya da yeterliliği daha aşağı çekerek daha yeni mezun ya da bu işle çok uğraşmayan personelini kullanabilir hale getirmesi, aynı zamanda da bu tarz delillerin mahkemelerde ya da iş daha da büyüyorsa, bir iç tehdit mevcutsa bu gibi şeylerde de adli delil olarak kullanabilmesini sağlayan ürünümüz. Ee, buradaki en büyük katma değerimiz kurumların siber görünürlüğünü arttırmak ve olayları hızlıca eksiksiz tespit etmelerini sağlamak.